Allah Azze ve Celle'nin yasalarında, koymuş olduğu kanunlarında onlar Allah Azze ve Celle ortaktırlar mı?
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Hayır kardeşler. Allah Azze ve Celle tektir. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar kafirlerdir. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar zalimlerdir. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar fasıklardır. Bazen fasık, bazen zalim, bazen kafir olurlar değil kardeşler. Hem zalimdirler, hem fasıktırlar, hem de kafirdirler. Tağutlar Allah Azze ve Celle'nin kanunları dışında kanunlar koyan yöneticilerdir. Nerede olursa olsun, hangi bölgede, hangi şehirde, hangi ülkede olursa olsun Allah Azze ve Celle'nin kanunları dışında kanunlar koyan kimseler, bu kimseler tağutlardır abiler. Allah Azze ve Celle'ye karşı hadlerini aşmışlardır, sapmış ve insanlardan nicelerini de saptırmışlardır. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. Allah Azze ve Celle insanların ıslah olması için kanunlar, yasalar vaaz etmiştir. Kanunlar indirmiş ama bu insanlar Allah Azze ve Celle'ye karşı hadlerini aşarak yeni kanunlar icat etmişlerdir. Allah Azze ve Celle'ye baş kaldırmışlardır. Oysa kardeşler, hüküm yalnızca Allah'a aittir. İnil hukmu illa lillah emara alla ta'budu illa iyyah. Hüküm yalnızca Allah'a aittir ve Allah yalnızca kendisine ibadet edilmesini emreder dedi Allah Azze ve Celle. Veya başka bir ayette Şura suresinde dedi ki Rabbimiz böyle kimseler için em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dini mâ lem ye'zen bihillah. Yoksa onların Allah'ın dinde kendilerine izin vermediği şeyleri kendilerine meşru kılan ortakları mı var dedi Allah Azze ve Celle. Onlar Allah Azze ve Celle'nin ortakları mı abiler? Allah Azze ve Celle'nin yasalarında, koymuş olduğu kanunlarında onlar Allah Azze ve Celle ortaktırlar mı? Hayır kardeşler. Allah Azze ve Celle tektir. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar kafirlerdir. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar zalimlerdir. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar fasıklardır. Bazen fasık, bazen zalim, bazen kafir olurlar değil kardeşler. Hem zalimdirler, hem fasıktırlar, hem de kafirdirler.
Üç vasfı taşırlar. Fasıklar kafir olur mu? Fasıklar aynı zamanda bazı yerlerde biz Allah Azze ve Celle'nin bazı ayetlerinde bakıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin fasıklar demiş olduğu kimseler kafirler. Mesela tara kethiran minhum yetevellevnellezine keferu. Sen onlardan çoğunu görürsün, onlar kafirleri dost edinmişlerdir dedi Allah Azze ve Celle. Bu ibare için İmam Mücahit dedi ki bunlar Müslüman görünümlü münafıklardır dedi İmam Mücahit. Bu kimseler kafirleri dost edinen kimseler Müslüman görünümlü kafirler, münafıklardır dedi. İlerleyen ayetlerde Maide suresi seksen birinci ayette Allah Azze ve Celle ayetin sonunda böyle kimselerin imanlarını nefyettikten sonra dedi ki وَلَاكِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. Lakin onların birçoğu fasıktır dedi Allah Azze ve Celle. İmam Mücahid'in münafıklar demiş olduğu kimseler için Allah Azze ve Celle ayetin ilerleyen bölümlerde fasıklar dedi. Münafıklar kimlerdir? Dinleri nedir onların abiler? Aslının asıl olan onların kafirlerden olması. Dolayısıyla fasıklar, kafirler bazen fasık olarak isimlendirilebilir. Veya kardeşler, zalimler de ayetlerde gelmiş olduğu üzere zalimler de veya kafirler de bazen zalim olarak da isimlendirilebilir. Mesela şirk sahibi olan kimseler, küfür sahibi olan kimseler. Lokman Aleyhisselam oğluna ne dedi? Ya buney la tuşrik billah inne şirke le zulmun azim. Ey oğulcuğum, Allah'a şirk koşma. Şirk büyük bir zulümdür dedi Lokman Aleyhisselam oğluna. Şirkin zulüm olduğunu söyledi. İşte böyle kimseler kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin kanunları dışında hükmeden kimseler kafirdirler, zalimdirler, fasıktırlar. Allah Azze ve Celle'ye karşı baş kaldırdıklarından dolayı kafirdirler. Allah Azze ve Celle'nin hakkını Allah Azze ve Celle'ye vermediklerinden dolayı, bu yetkiyi kendilerinde gördüklerinden dolayı fasık, zalim ve kafir olan kimselerdir bunlar abiler. Böyle kimseler kafirdirler. Ve bu beş sınıf tağutlar sınıfları için gelen bütün elçiler kavimlerini uyarmış. Tağut kimdir? Nasıl bir mücadele ortaya konulması gerekir? Onlardan nasıl teberri edilmesi gerekir? Allah Azze ve Celle'nin göndermiş olduğu bütün peygamberler kavimlerine bunu anlatmışlar abiler. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ. Biz her ümmete tağutlardan kaçınsınlar, Allah'a imana yönelsinler diye, Allah'a yönelsinler diye anlatmaları için bir Resul, bir peygamber gönderdik dedi Allah Azze ve Celle. Her kavme, her ümmete bu peygamberler gönderilmiş. Niye kardeşler? Tağutları anlasınlar ve Allah'a kavimlerini Allah'a yönlendirsinler diye.